Hangisini kastettin?
Bu soru hocam bence her şey.
Bence her şey daha güzel olacak diyor. E oradaki şey ne zamiri?
Ee, şey.
Bak burada yazıyor.
Ee, belgisiz evet hocam.
Belgisiz zamir. Belgisiz zamiri.
Tamam.
Tamam. Var mı sıkıntı?
Tamam. Yok.
Ne?
Ee, öteki buradaki öteki yok.
Öteki yol. Orada işaret işaret sıfatı. Hangi nereyi soruyorsun sen şimdi?
Hayır.
E, hocam ben hepsini yaptım, kontrol etmeyi unuttum.
Ben soru soracağım.
Evet. Yok, kontrol kontrol olayı yok.
Ben soru sorabilir miyim?
Hocam şuna bakabilir
Anlamadığın yeri sor ki ben hemen cevap vereyim, diğerlerine cevap vereyim.
miyim? Hocam.
Sorabilir miyim?
Sor.
Hocam burada hani diyor ya ablama baba ablama bir şey söyle.
Tamam.
Yani burada şey bir Ben.
Evet, şey belgisiz zamir. Belli değil çünkü ne oldu.
Hocam bana da şuna bakabilir misiniz?
Beşinci soru mu?
Evet.
Tamam. Zamirlerin örneği vardır diyor. Benim uzun boylu selvi çınarım.
Benim diyor. Kişi zamiri olacak benim diyor çünkü.
Kişi zamiri. Yüreğime bir ateş düştü yanarım. Kıblem sensin. Kişi zamiri var yine.
Hayır, yüreğime kişi zamiri değil mi?
Yüreğime yüre hayır, kişi zamiri değil.
Yüreğime, benim yüreğime. İyelik olmuyor mu? İyelik.
İyelik zamiri. Aynen.
Tabii şey yanlış söyledim.
Sensin derken yine kişi zamiri var. Bu kadar.
Sana.
Ha.
Soru zamiri olmuş. Şimdi iki, ikinci soruya bakalım. İstanbul Boğazı'na yolum düşmedi. Yolum ne?
Ee, isim?
Yol isim. Yolum ne olur?
Yolum e, sıfat yok. İyilik.
Zamir olur. Ne zamiri?
Ha, İyilik zamiri.
İyilik zamiri olur. Bana sen oradan. Bana
Ee,
İyelik.
ba, ben ben.
ben isimdi. E, zamire dönüşmüş.
Yavrum hem kişi zamiri, kişi işaretlemişsin hem iyilik diyorsun.
Zamire dönüşmüş.
Aynen.
Ha
Zamire.
Ben kişi zamiridir.
kişi.
Oradan
E, o da kişi zamiri. Yok.
ora işaret ediyor.
O ora işaret zamiri.
Aynen işaret zamiridir. Gözlerindir.
İlgi zamiri.
İyelik.
İlgi mi?
İyelik.
İyilik.
Ki nerede burada?
Ha, ha evet.
İlgi zamirinde ki olur.
Evet.
Burada gözlerindir de iyilik var.
O zaman ilk
Ait olma durumu var. Şimdi o elbisesini yeni giymiş derken o ne olur?
e, o şey kişi İşaret.
Kişi, kişi zamiri olur.
Kişi zamiri.
Ama mesela aha e, onu bana getir dersem o ve
E, şey kişi kişi sıfatı.
İş, iş, işaret.
Kişi sıfatı.
hayır işaret zamiri olur. İşaret, mesela onu bana getir. Mesela bir kalemi kastediyorum.
E,
Eğer bir kalemi insan dışı bir şeyi kastediyorsam, onu bana getir diyorsam bu
kişi zamiri. Kişi zamiri. Soru soru işaret zamiri.
Onda işaret.
Aynen.
ben hep bütün tuşlara bastın sen şu anda. Onu bana getir dersem o işaret zamiri olur.
İşaret zamiri.
Ama o gelmiş baksana dersem
Soru zamiri. Yok.
insanı kastederek o gelmiş dersem ne olur? Kişi zamiri olur. Aynen. Niteleme sıfatı. Sorunsuz gün. Niteleme sıfatı. Kaybolmuş eşya. Niteleme sıfatı. Peki burada fazladan bir soru sorayım. Derenin kenarı ne olur? İsim tamlaması. Nasıl isim tamlaması? Belirtili isim tamlaması. Şahanesiniz. Hayır. Nermin teyzemin eline sağlık. Hayır. Kaç dakika kaldı Cuma'ya? Evet. Yeni oyunumuzun adı Days Gone. Güzel bir oyuna benziyor. Klasik bir zombi oyunu değil anladığım kadarıyla. Normal bir zombi oyunu ama umarım diğerlerine benzemez. Hadi başlayalım. Afiyet olsun Hasan.
üç bin tane özel okul kapanabilirmiş, otuz bin öğretmen de işsiz kalabilirmiş. üç bin özel okul kapanabilir tabii bu ihtimal ama başlıkta direkt otuz bin öğretmenin işsiz kalmasını vurgulayan kim? Zafer Öztürk, Türkiye Özel Okullar Derneği Başkanıymış Zafer Öztürk. Direkt ne diyor? otuz bin öğretmen işsiz kalabilir diyor. Sanki bu işsiz kalacak olan öğretmenler çok da umurundaymış gibi. Asgari ücret verip, Zafer Öztürk için söylemiyorum bunu, genellikle okul müdürleri için söylüyorum. Öğretmene asgari ücret verip yarısını elden geri alan okullar var. Özel okullar var. İşte ben bu yüzden özel eğitime karşıyım. Özel, özel okullara karşıyım. Özel eğitimi tabii ki destekliyorum ama özel okullara işte bu yüzden karşıyım.
Zaman yedim de eskiden burada lolaz diye bir şey var, bilir misin sen onu? Şöyle onu kayn ya, e, şey kaynatırlar.
Lowlas. Sen biliyor musun Lowlas ne?
Öyle yeri onu.
<laughs>
Doymak bilmem. Hamsi de ona benziyor.
Lowlas'ın yemeği değil de öyle normal yemesi güzel oluyor.
Hamsi de evet.
Ben onu severim. Haşlaması.
Hamsi de öyle.
Aynen.
Antalya maçını, Sivas maçını bize verdiler. Değil mi hoca?
Kalkacak deyince meyve.
Ya tamam ama hani misafirliği sanki biraz abartıyor musunuz?
Niye?
Saat on birde de yapılmaz yani. on bir oldu daha yeni kalkıyorsunuz.
Akşam gelen misafir on ikiye oturur.
on iki. Ha, onun bir raconu mu var ana?
He, on bir, on iki, bir ece.
Hani illa
Sohbet koyu olursa da otur Allah otur.
Ya oturduğun yer sohbetin olursa oturması olur yani.
vallahi öyle yaptınız ama siz de sanki azıcık mı abarttınız sanki?
Biz de iyi sohbet ettik ya.
Hiç abartmadık.
He.
on birde ne vardı? on iki geçseydi neyse.
on iki geçseydi ha.
Dediye sohbeti vermedik. En sonunda askerlikte bir sohbet verdik dediye tamam.
<laughs>
Dedi.
Ali'nin adresi var mı?